Ya size şu anda buzdolabınızda kemiklerinizden kalsiyum çalan bir sebze olduğunu söylesem, eklemlerinizi iltihaplandırıp kan şekerinizi bir çikolatadan daha hızlı mı yükseltiyor? Ben Doktor Michael Harrison'ım ve otuz iki yıl boyunca yaşlı insanları tedavi ettikten sonra beni şaşırtan bir şey keşfettim. Bize süper gıda olarak satılan sebzeler altmış yaş üstü kişilerde yaşlanmayı hızlandırıyor. Sana bir şey sorayım. Belirli yemeklerden sonra eklem sertliğinizin arttığını fark ettiniz mi? Bacaklarınız eskisinden daha mı ağırlaşıyor? Sağlıklı olduğunu düşündüğünüz yiyecekleri yedikten sonra enerjinizin düştüğünü mü hissediyorsunuz? Bu senin hayal gücün değil ve kesinlikle tek kişi de değilsin. Her hafta muayenehanemde salataları düzenli olarak yiyen yaşlı insanlarla karşılaşıyorum. Sağlıklı sebzeler yiyorlar ama zayıflıyorlar, kemikleri daha kırılgan hale geliyor ve eklemleri ağrıyor. Acımasız ironi mi? Güvendikleri sebzeler onlara ihanet ediyor. Ama her şeyi değiştiren şey şu, vücudunuzu mahveden her tehlikeli sebze için kolajeninizi aktif olarak yeniden oluşturan güçlü bir alternatif var. Kemiklerinizi güçlendirir ve bacaklarınızın yirmi yıl önce olduğu gibi hareket etmesini sağlar. Bugün hemen yemeği bırakmanız gereken dört sebzeyi açıklayacağım. Bu sebzeler neredeyse her Amerikan mutfağında göz önünde saklanıyor. Ve en önemlisi kolajeni koruyan dört sebze ve hayatınıza kelimenin tam anlamıyla yıllarca hareketlilik katabilir. Başlamadan önce beni takip edip etmediğinizi bilmem gerekiyor. Son zamanlarda açıklanamayan sertlik veya yorgunluk fark ettiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer kendinizi her zamanki kadar güçlü hissediyorsanız sıfır yazın. Ve söyle bana, şu anda en sevdiğin sebze hangisi? Tüm yorumları okuyorum ve durumunuza özel tavsiyeleri kişisel olarak yanıt veriyorum. Dördüncü en kötü sebze pancar, böbrek taşı yapıcı. Şimdi bu gizli tehlikeleri dördüncüsüyle başlayalım. Kalp sağlığına iyi geldiği söylenen bir sebze ve şu anda böbreklerinizde ağrılı kristaller oluşturuyor. altmış sekiz yaşındaki Sarah Thompson ağlayarak yanıma geldi. Üç aydır her gün pancar yiyordu, bunun tansiyonunu düşüreceğine inanıyordu. Sonuç, böbreklerindeki dayanılmaz taşlar onu bir hafta boyunca hastanede tuttu. Pancar endüstrisinin bilmenizi istemediği şey şu, pancarlar astronomik seviyelerde oksalat içerir, fincan başına yüz elli miligramdan fazla. Bu oksalatların altmış yaşından sonra iki yıkıcı etkisi vardır.
Öncelikle bağırsaktaki kalsiyuma bağlanarak kemikler onu kullanamadan onu kelimenin tam anlamıyla çalıyorlar. Bir düşünün, kalsiyum takviyesi alıyorsunuz, yoğurt yiyorsunuz ama pancar her şeyi koruyor. Kemiklerine hiçbir şey verilmiyor. Osteoporozu önlemek için acilen ihtiyaç duyduğunuz kalsiyum oksalatlar tarafından bloke edilerek vücuttan atılır. Bu, sızdıran bir kovaya su dökmek gibi bir şey. İkincisi, bu oksalatlar böbreklerde jilet gibi keskin kristaller oluşturur. Ve işte korkutucu kısım geliyor. altmış yaşından sonra böbrekler otuz yaşına göre yüzde kırk daha yavaş süzme işlemi yapar. Genç bedeninizin şimdi ortadan kaldırabildiği şeyle sıkışıp taşlaşır. Mayo Clinic'ten Doktor Rebecca Chen bunu mükemmel bir şekilde şöyle anlatıyor. İdrar yolunuzda minik cam parçalarının oluştuğunu düşünün. İşte oksalat kristalleri tam olarak budur. Ama işler daha da kötüye gidiyor. Ulusal Böbrek Vakfı'nın yeni araştırması şunu gösteriyor. Oksalat içeriği yüksek besinler böbrek taşı oluşumuna neden olduğu gibi böbreklerin on beş yıla kadar yaşlanmasına yol açan kronik böbrek iltihabına da neden oluyor. Bu, altmış beş yaşındaki böbreklerinizin seksen yaşındaymış gibi çalışabileceği anlamına geliyor. iki bin on dokuz yılında Harvard'da yapılan bir araştırmada oksalat içeriği yüksek sebzeler tüketen dört bin yaşlı yetişkin takip edildi. Sonuç, böbrek taşı riskinin yüzde altmış yedi artması ve beş yılda kalça kırıklarının yüzde yirmi üç daha fazla olduğu görüldü. Katılımcılardan Harold, araştırmacılara şunları söyledi. Günlük pancar suyumu içerek kendimi çok sağlıklı hissediyordum. Bunun yerine altı ay boyunca taş düşürdüm ve kalsiyum eksikliğinden kalçam kırıldı. Gizli tehlike mi? Pancar takviyeleri ve pancar tozu ise daha da kötü. Kapsül içerisinde yoğunlaştırılmış oksalatlar. Bir porsiyon pancar tozu, üç tam pancarın içerdiği oksalata eşdeğer miktarda oksalat içerir. Ama durun bakalım, nitratlar kan basıncı için gerekli değil mi? Elbette. Ama daha akıllıca bir seçenek var. Roka ve kereviz aynı nitratı yüzde doksan daha az oksalatla sağlıyor. Aynı faydalar, böbrek hasarı olmadan. Pazı ve tereyi de bu listeye ekleyin. Hepsi yüksek nitratlı, düşük oksalatlı alternatiflerdir.
Vücudunuza zarar vermek yerine onu koruyan. Sarah'ı hatırlıyor musun? Pancardan rokaya geçtikten altı ay sonra tansiyonu düzeldi ve artık taş sorunu kalmadı. Ama bana söylediği şey kalbimi kırdı. Keşke biri beni daha önce uyarsaydı. Üç ay boyunca pancar suyu içmem bana böbrek taşı ameliyatı ve on iki bin dolarlık sağlık faturasına mal oldu. Yanlış sebzelere güvenmenin bedeli bu. Üçüncü, en kötü sebze, yeşil biber, iltihabın sessiz tetikleyicisi. yetmiş iki yaşındaki tecrübeli oyuncu Tom Rodriguez, her sabah bacaklarımın betondan yapılmış gibi hissetmesinin nedenini anlayamıyordum diyordu. Sağlıklı olduğunu düşünerek her gün salatalarına yeşil biber katıyordu. Yeşil biberin gizli gerçeği sizi kızdıracak. Aslında bunlar lektin adı verilen iltihaplı bileşiklerle dolu yeşil biberlerdir. Yaşlı insanlarda bu lektinler bağırsak duvarına mikroskobik dikenler gibi yapışarak bilim insanlarının sızdıran bağırsak sendromu adını verdiği duruma neden olur. İşte korkutucu olan nokta şu, bağırsaklarınız geçirgenleştiğinde toksinler kan dolaşımınıza karışır. Vücut yoğun bir iltihaplanma ile yanıt verir. Ama hemen fark edilen bir iltihap değil, ama sessiz, sistematik ve yavaş yavaş eklemlerinizi mahveder, beyninizi bulandırır ve evet, bacaklarınızı zayıflatır. Romatoloji dergisi çığır açan bir araştırma yayınladı. Haftada üç kez yeşil biber gibi patlıcangiller familyasından sebzeleri yiyen yaşlı yetişkinlerde yüzde kırk bir daha fazla inflamatuar belirteç vardı ve yüzde yirmi sekiz daha düşük bir denge puanı. Ama ben hayatım boyunca biber yedim diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte sorun tam da bu. Genç vücudunuz bunu kaldırabilir. altmış yaşından sonra bağırsağı koruyucu zarı incelmeye başlar. Bir zamanlar etrafta dolaşan lektinler artık derinlere nüfuz ederek bir iltihaplanma zincirini tetikliyor. Tom'un dönüşümü dikkat çekiciydi. Yeşil biberleri çıkarıp yerine kırmızı biber koyduk, yüzde yetmiş daha az lektin içeriyor ve iltihap giderici kabakları ekliyoruz. Üç hafta içinde sabah tutukluğu ortadan kalktı. Bana, "Doktor bey, sanki eklemlerime birileri yağ sürüyormuş gibi hissediyorum" dedi. Ders, renk önemlidir. Kırmızı, sarı veya turuncu biberler daha olgun, daha tatlıdır ve yaşlanan vücutlara karşı çok daha naziktir. Yeşil biberler iltihaplı bir saatli bombadır. En kötü ikinci sebze, domates, eklem ağrısını artıran. Bu durum yüreğimi parçalıyor çünkü ben domatesi çok seviyorum. Ancak yetmiş dört yaşındaki Margaret Chen için bunlar gizli bir işkenceydi. Margaret'in hafif, yönetilebilir, neredeyse fark edilmeyen bir artriti vardı. Bu yüzden likopen için her gün domates yemeye başladı. Altı hafta sonra kavanozu bile zor açabiliyordum.
Parmak eklemleri şişti, dizleri kilitlendi. Domatesler, biberler gibi solanin bakımından zengin patlıcangillerdir, doğal pestisit. Hassas yaşlı insanlarda ve çalışmalar bunun altmış beş yaş üstü insanların yüzde altmış sekizi olduğunu gösteriyor. Solanin sinir sinyallerini bozar ve iltihabı artırır. Ancak hiç kimsenin bahsetmediği bir şey var. Solanin, kas kasılmalarını kontrol eden nörotransmitter olan asetilkolinle etkileşime giriyor. Asetilkolin değiştiğinde kas zayıflığı ve titremeler yaşanır ve bacaklarınızın beklenmedik bir şekilde bükülmesinin yarattığı o korkunç his. Stanford Üniversitesi Tıp Fakültesinden yapılan bir araştırma içimizi acıtıyor. on iki hafta boyunca patlıcangilleri beslenmesinden çıkaran yaşlı yetişkinlerde artrit ağrısının yüzde elli iki oranında azaldığı ve kavrama gücünde yüzde otuz bir oranında iyileşme sağlandı. Margaret şüpheciydi ama çaresizdi. Domatesleri çıkardık ve bunların yerine karpuz ve pembe greyfurt koyduk, likopen açısından zengindir. Sonuç? Sanki biri acımın sesini kısmış gibi dedi. Ondan üçe. Herkes domatesten kaçınmalı mı? Hayır. Ancak artrit, sinir sorunları veya açıklanamayan sertlik varsa iki hafta boyunca bunları ortadan kaldırmayı deneyin. Vücudunuz size bilmeniz gereken her şeyi söyleyecektir. Hızlı ipucu. Eğer domatessiz yapamıyorsanız mutlaka zeytinyağıyla pişirin. Isı solanini yüzde kırk oranında azaltırken yağ ise iltihaplı bileşiklerin nötralize edilmesine yardımcı oluyor. En kötü sebze beyaz patates, kan şekeri bombası. Şimdi yaşlıların hayatlarını en çok mahveden sebzeye geliyoruz. Eğer haftada bir tüketiyorsanız dikkat, gelecekteki hareketliliğiniz buna bağlı. Beyaz patates, Amerika'nın rahatlatıcı yemeği. Ayrıca A B D'deki metabolik felaket. Orta boy bir patates, bir Snickers'tan daha fazla kan şekerini yükseltiyor. Abartmıyorum. Glisemik yük otuz yedidir, bu da pankreas için panik durumudur. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse, saf glikozun glisemik indeksi yüzdür. Patates mi? seksen beş. Aslında kendinize şeker enjekte ediyorsunuz. altmış yaş üstü vücudunuzda neler oluyor? Bir patates yiyorsunuz. Kan şekeri on beş dakikada fırlıyor. Zaten fazla mesai yapan yaşlanan pankreasınız telafi etmek için çaresizce insülin salgılamaya başlar. Ama artık insülin direnciniz var. Yaşlıların yüzde seksen yedisi. Şeker yüksek kalır, kan damarlarınızda kristalleşiyor, sinirleri tahrip ederek iltihabı körüklüyor.
Vücudunuzun içinde gerçekte neler olduğunu anlatayım. Şekerdeki bu ani yükselmeler, ileri glikasyon son ürünleri, A G E'ler, adı verilen bir şeye yol açıyor. Bu A G E'ler, vücudunuzun içinde oluşan pas gibidir. Kolajeninize saldırarak cildinizin deri gibi görünmesine neden olurlar. Damarlarınızı sertleştirir, bu da kan basıncınızı artırır. Beyninizi bulandırarak bilişsel gerilemeyi hızlandırırlar. Ve en kötüsü de bacaklarınızdaki ve ayaklarınızdaki küçük kan damarlarını tahrip ederek nöropatiye, yani uyuşukluğa ve karıncalanmaya yol açarlar. Bu da sonunda güvenli bir şekilde yürüme yeteneğinizi elinizden alır. Johns Hopkins'teki meslektaşım Doktor James Wilson, yedi yıl boyunca on bin yaşlı insanı takip etti. Haftada dört kez patates yiyenlerin diyabete yakalanma riskinin yüzde kırk üç daha fazla olduğu görüldü ve daha da önemlisi nöropati nedeniyle düşmelerin yüzde altmış bir daha fazla olduğu görülüyor. Ama beni rahatsız eden istatistik şu: yüzde yetmiş üçü patatesi sorun olduğunu çok geç olana kadar fark etmemiş. İşlenmesi durumu daha da kötüleştiriyor. Patates püresi mi? Glisemik yük kırk ikiye çıkıyor. Patates kızartması kırk sekiz, soslu fırın patates elliden fazla. Bu sanki damarlarınıza doğrudan şeker enjekte etmek gibi bir şey. Peki asıl trajedi ne? Patates glikasyonu hızlandırır, yani şeker molekülleri kolajene saldırıyor. Cilt gevşer, eklemler sertleşir ve kan damarları sertleşir. Kelimenin tam anlamıyla her öğünde içeriden dışarıya doğru yaşlanıyorsunuz. Yapılan bir araştırmada günlük olarak patates yiyen yaşlıların patates yemeyenlere göre biyolojik olarak dört virgül yedi yıl daha hızlı yaşlandığı görüldü. altmış dokuz yaşındaki Robert Martinez prediyabetikti ve haftada beş gece patates yiyordu. Karısı bunları hazırlamıştı çünkü annesi her zaman böyle yapardı. Biz bunların yerine karnabahar püresi ve kavrulmuş turp kullandık. Kan şekeri seviyesi sekiz hafta içinde normale döndü. Ve en önemlisi ayaklarımdaki karıncalanma hissi geçti. Yine toprağı hissedebiliyorum, dedi gözlerinde yaşlarla. Torunlarımla düşme korkusu olmadan oynayabiliyorum. Bakın, asla patates yemeyin demiyorum. Demek istediğim bunlara tatlı gibi davranın. Ara sıra küçük porsiyonlar halinde her zaman emilimi yavaşlatmak için protein ve lif ile birlikte.
Ve eğer bunları yemek zorundaysanız şu yöntemi deneyin. Pişirin, bir gece buzdolabında tamamen soğumaya bırakın ve sonra tekrar ısıtın. Bu, glisemik etkiyi yüzde otuz oranında azaltan dirençli nişastanın oluşmasını sağlar. Mükemmel değil ama hasar kontrol altına almanın bir yolu. Yıkımdan yenilenmeye, vücudunuzu yeniden inşa eden dört sebze. İşte beklediğiniz umut. Bunlar sadece sebze değil, aynı zamanda kolajen fabrikaları, kemik yapıcılar ve yılların verdiği hasarı tersine çevirebilen iltihap savaşçıları. Dördüncü en iyi sebze, brokoli, kolajen komutanı. Brokoli hakkında bildiğiniz her şeyi unutun. Vitaminlerden bahsetmiyoruz. Mucizevi bir şey yapan sülforafan adlı bir bileşikten bahsediyoruz. Sülforafan, kıkırdağı tahrip eden enzimleri bloke eder. İyi karşılayın. Uyurken matris metalloproteinaz adı verilen enzimler eklemlerinizi aşındırır. Brokoli onları durdurur. U C L A'dan Doktor Patricia Wong bunu gösterdi. Haftada dört kez brokoli yiyen yaşlı insanlar sadece doksan gün sonra kıkırdak bozulmasında yüzde otuz dört azalma ve eklem esnekliğinde yüzde yirmi yedi artış görüldü. Ama size kimsenin söylemediği bir sır var. Çiğ brokoli sülforafana dönüştürülmesi gereken glukorafan içerir. Tam üç dakika buharda pişirin, bu sülforafan içeriğini üç katına çıkarır. Kaynatıldığında yok olur. Zaman önemlidir. Bir miktar limon ekleyin, C vitamini emilimi yüzde iki yüz oranında artırır. Sadece sebze yemekle ilgili değil, daha ziyade kolajenin stratejik bir şekilde korunmasıdır. Bir fincan günlük C vitamini ihtiyacınızın yüzde sekseni kolajen oluşumu için gereklidir karşılar. Kemik yoğunluğu için K vitaminine ek olarak yaşlılar için tam kapsamlı bir pakettir. Üçüncü en iyi sebze, kale, kemik gücü. yetmiş bir yaşındaki Betty Anderson kalçasını kırdığında doktoru ona kemiklerinin İsviçre peynirine benzediğini söylemişti. altı ay sonra günlük diyetlerine lahana ekledikten sonra kemik yoğunluklarında yüzde on iki oranında iyileşme görüldü. Doktoru bunun imkansız olduğunu söyledi. Ben buna lahana diyorum. Bir fincan kara lahana günlük K vitamini ihtiyacınızın yüzde altı yüzünü karşılar. Kalsiyumu kemiklere adeta yapıştıran vitamin. K vitamini olmadan kalsiyum kanda işe yaramaz bir şekilde dolaşarak kemikleri güçlendirmek yerine atar damarları tıkar. Peki lahananın gerçek gücü nedir? Mevcut kolajeni yıkımdan koruyan antioksidanlar. Beta karoten, lutein ve zeaksantin kolajen liflerinin etrafında koruyucu bir kalkan oluşturur, onları yıpratmaya çalışan serbest radikalleri bloke ederek.
Boston Yaşlanma Çalışması üç bin yaşlı insanı beş yıl boyunca takip etti. Her gün lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler tüketenlerin kırık yaşama oranı yüzde kırk beş daha azdı ve hareketlilik testlerinde yüzde yirmi üç daha hızlı yürüdüler. İpucu: çiğ lahanayı zeytinyağıyla otuz saniye masaj yaparak uygulayın. Bu sert lifleri parçalayarak besin emilimini üç katına çıkarır. Eklemleriniz size teşekkür edecek. İkinci, en iyi sebze bamya, eklem kayganlaştırıcısı. Bamyadan kimse bahsetmiyor ama altmış yaşından sonra eklemleriniz için sıvı altın değerinde. Herkesin şikayet ettiği o sümüksü doku mu? Eklemlerin doğal kayganlaştırıcısı olan müsilajdır. Bamya yediğinizde bu mukus bağırsak duvarını kaplar, besin emilimini artırır ve iltihabı azaltır. Ama en önemlisi kıkırdağı içeriden nemlendirir. Doktor Raj Patel'in Baylor'daki araştırması çığır açıcı. Haftada üç kez bamya yiyen yaşlılar yüzde otuz sekiz daha fazla eklem sıvısı ve yüzde yirmi dokuz daha az sabah tutukluğu yaşadılar. Katılımcılardan biri, sanki biri dizlerime yağ sürmüş gibi dedi. Bamya ayrıca iltihaplı sitokinleri bloke eden bir flavonoid olan kuersetin içerir. Bu sitokinler sabahları sert uyanmanızdan sorumludur ve bütün gün acıyor. Kuercetin bunları etkisiz hale getirir. Bamya ayrıca kolajen sentezi için gerekli olan C vitamini sağlar ve kıkırdak bozulmasına karşı koruma sağlayan antioksidanlar. Hiç kimsenin bahsetmediği tam bir eklem koruma sistemi. Hazırlanışı: sarımsak ve zeytinyağı ile hafifçe soteleyin. Isı, mukus tabakasını yok etmeden yararlı bileşenleri harekete geçirir. üç dakika daha fazla değil. En iyi sebze, havuç, kolajen katalizörü. Bu, pahalı takviyelerden daha hızlı vücudunuzu yeniden inşa eden sebzedir ve muhtemelen mağazanızdaki en ucuz sebzedir. Havuçlar astronomik miktarda beta karoten içerir, vücudunuzun A vitaminine dönüştürdüğü. İşte önemi, A vitamini kolajen üretiminin başlıca kontrolcüsüdür. Onsuz vücudunuz cildi onaramaz, eklem yastıklamasını koruyamaz, kan damarlarını esnek tutamaz. Ancak havuçları benzersiz kılan şey şudur. Hem kolajen onarımı için A vitamini sağlarlar, hem de örneğin kolajen oluşumunda C vitamini gibi. Kolajen denkleminin her iki tarafını da kapsayan tek ortak sebzedir. Ayrıca silikon içerirler, kolajen çapraz bağlanması için gerekli bir eser element. Silisyum olmadan kolajen düğümsüz bir ip gibidir, çabuk yıpranır. Bilimsel gerçekler tartışılmaz. American Journal of Clinical Nutrition dergisi beş bin yaşlı insanı sekiz yıl boyunca takip etti.
Her gün havuç yiyenlerin derileri yüzde otuz bir daha kalındı, daha fazla kolajen, yüzde yirmi altı daha iyi yara iyileşmesi ve yüzde yirmi iki daha az eklem rahatsızlığı. Ancak araştırmacıları şaşırtan bulgu şu oldu. Her gün havuç yiyen kişilerde yüzde on sekiz daha iyi gece görüşü ve makula dejenerasyonu oranının yüzde otuz dört daha düşük olduğu görüldü. Bu mobilite açısından neden önemli? Çünkü net göremiyorsanız aktif kalamazsınız. Düşmeler bir basamağa, kaldırıma veya engele takılıp düştüğünüzde meydana gelir. Havuç, görme yeteneğini korur ve eklemleri yeniden yapılandırarak bağımsızlığa çift yönlü koruma sağlar. Doktor Sarah Kim'in yetmiş yedi yaşındaki hastası Frank'in cildi sürekli çatlayan ince bir kağıt gibiydi. Altı hafta boyunca her gün havuç yiyen kadının cildinin gözle görülür şekilde kalınlaştığı görüldü. Haftalarca iyileşmeyen yaralar artık birkaç gün içinde kapanıyor. Cildimin gençleştiğini hissediyorum dedi. Ancak kronik kuru gözünün bu kadar ciddi şekilde iyileşeceğini beklemiyordu. Artık göz damlasına ihtiyacım kalmadığını. Japonya'da yüz yaşını aşanlar araştırması şaşırtıcı bir şeyi ortaya çıkardı. İnsanların genellikle yüz yaşın üzerinde yaşadığı Okinawa'da yaşlılar haftada ortalama altı gün havuç yiyor. Bunların olması tesadüf değil. yüzde kırk daha az artrit ve yaşlı Amerikalılara göre yüzde elli daha fazla hareket kabiliyetine sahip. Ancak zamanlama ve hazırlık önemlidir. Çiğ havuçlar maksimum miktarda C vitamini ve enzim sağlar. Pişmiş havuçlar üç kat daha fazla beta karoten açığa çıkarır. Çözüm, ikisini de yemek. Meze olarak çiğ havuç çubukları ve akşam yemeğinde kızarmış havuç. Tüm hastalarıma önerdiğim kişisel protokol şudur. Sabah kahvaltıda bir adet çiğ havuç, akşam akşam yemeğinde bir su bardağı haşlanmış havuç.